Amerika Birleşik Devletleri Çin ticaret savaşı her geçen gün daha da sertleşiyor. Trump'ın Çin malına uyguladığı %145'lik gümrük vergisine misilleme olarak Çin de Amerikan mallarına %125'lik vergi koydu. Böyle bir ortamda Çin gözüne Türkiye'yi kestirdi. Türkiye'de tüketimi etkileyecek ve yeni istihdam alanları sağlayacak gelişmeler kapıda. Ama bu kulağa olumlu gelen tablonun ardında Türkiye için bazı sakıncalar da var.
Evet, dünyada ciddi bir belirsizlik ortamı var.
Ve bu belirsizlik nedeniyle herkes yeni cephe arayışında. Mallarını dünyaya yayan Çin de bu arayışta başı çekiyor. Şimdi otomobilden madene, enerjiden elektronik sanayiye birbirinden farklı sektörlerde milyarlarca dolarlık Çin yatırımı Türkiye'ye yöneliyor. Türkiye'de faaliyet gösteren Çinli şirket sayısı 1200'ü aşmış durumda. Toplam doğrudan yatırım miktarı 7 milyar doların üzerine çıktı. Pekin yönetimi teknoloji transferi ve maliyet avantajı için üretim hatlarını taşımaya başladı. Örneğin BYD, dünyanın en büyük elektrikli otomobil üreticilerinden biri. 2024'te satışlarıyla Musk'ın Tesla'sını geride bıraktı. Şimdi Manisa'da 1 milyar dolarlık yatırımla bir fabrika kuruyor. Tesis tamamlandığında mı? 150 bin araç üretim kapasitesi olacak. Bu yaklaşık 5 bin kişiye istihdam demek. Kısa vadede bu üretim artışı ve iş gücü açısından büyük bir kazanç. Ancak Pakistan ve Sırbistan örneklerinde olduğu gibi uzun vadede bu yatırımların getirisi Çin'e kayabilir. Türkçesi kar transferi ve teknoloji bağımlılığı artabilir. Bir başka örnek Chery markası. Onlar da Samsun'da benzer ölçekte bir fabrika planladığını duyurdu. SVM Motor, Balkanlar ve Avrupa Birliği pazarı için Türkiye'yi üretim üssü ilan etti ve sadece otomotiv de değil. Kaishan Group, V-Town Electric, China Energy. Bu şirketler sadece Çin'in değil, dünyanın en büyük enerji ve elektronik devleri arasında. Üçünün toplam geliri geçen yıl yaklaşık 62 milyar dolardı. Şöyle düşünün, Türkiye'nin geçen yılki dış ticaret açığı 82 milyar dolardı. Ve şimdi bu sermaye Türkiye'ye yöneliyor. Kısa vadede bu dış ticaret dengesine kağıt üzerinde olumlu etki yapabilir. Ama Kenya ve Mısır'da görüldüğü gibi bu tür yatırımlar uzun vadede dışa bağımlı bir üretim yapısı yaratabiliyor. Çin'in bu sektörlerde baskın hale gelmesi Avrupa pazarında Türkiye'nin Çinli tedarikçi algısıyla karşılaşmasına da neden olabilir. İyi de bu yatırımlar neden Türkiye'de yoğunlaşıyor? Sadece ucuz iş gücü mü yoksa Türkiye'nin stratejik altyapısı, gümrük birliği avantajı ve bölgesel erişimi mi belirleyici?
Türkiye Avrupa Birliği ile evet pek çok problem var ama tam da değindiği gibi aslında Gümrük Birliği mekanizması içerisinde. İktisadi ilişkiler zemininde bir yandan Çin'le çok yakın ilişkiler, bir yandan Avrupa Birliği ile mevcut zeminde devam eden ilişkiler. Bunu aslında kendi iktisadi çıkarları çerçevesinde tercih edecektir. Türkiye'deki Çin yatırımları bence hani hem Gümrük Birliği ile beraber ihracat bağlamında da düşünüldüğünde son derece önemli. Bunu hep beraber tabii gözlemleyeceğiz diye düşünüyorum.
Türkiye, Çin'in 21. yüzyıl dış politika vizyonunun omurgası olan Kuşak ve Yol girişimi için kavşak noktası. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika pazarlarına açılan bir lojistik köprü. Çinli şirketler için bu sadece lojistik değil, aynı zamanda jeopolitik bir yatırım. Yani bir tercih değil, bir strateji. Ama bu strateji tek taraflı kazanç getirmeyebilir. Kimi uzmanlara göre Çin, Türkiye'yi ticaret savaşlarında kamuflaj gibi kullanıyor. Türkiye ise bu yatırımlar sayesinde ihracatını artırmayı umuyor. Ama dahası da var.
Türkiye evet NATO üyesi, Türkiye ABD müttefiki ama ticaret güzergahları bağlamında şu anda Türkiye'nin en azından göreli anlamda daha, daha yakın olduğu Çin'in Kuşak Yol Projesi gibi gözüküyor. Türkiye burada yine, ben çok o sözü kullanmayı sevmiyorum ama yine kavşak noktasında. Yine bu anlamda bakıldığında hani kavşak olmak bir noktada belki bir avantaj gibi gözükebilir ama farklı çıkarların tam da kesişti. Bir de şunu ekleyelim. Avrupa Birliği ülkelerinin Türk Cumhuriyetlerinde işte bu 12 milyar euroluk o nadir elementlerle ilgili yatırımlarını düşündüğümüzde bunun güzergahı ne olacak?
Bir de akıllara takılan sorular var. Onlardan biri de şu. Çin'in sermayesiyle birlikte sadece üretim mi geliyor? Yoksa yeni bir küresel sistem mi kuruluyor? Meselenin özü ise şu. Çin yatırımları Türkiye için büyük bir fırsat gibi görünebilir. Ama bu fırsatın gerçek bir başarıya dönüşmesi sadece dışarıdan gelen sermaye değil, içeride inşa edilecek yapıya bağlı.
Türkiye göreceli olarak iş gücünün ucuz olması nedeniyle Avrupa'ya yapılacak satışlarda da bir sıçrama üssü olarak belli ölçüde düşünülebilir ama ben bunun çok belirleyici olacağını düşünmüyorum. Türkiye'yi Avrupa'ya bir sıçrama üssü olarak, stratejik bir üssü olarak kullanacağı tezine çok katılmıyorum.
Türkiye'nin bölgesel rekabette ağırlığını artırabilmesi için yapması gerekenler belli. Mevcut ekonomik kırılganlıkları aşması, yüksek enflasyonla mücadeleyi kalıcı hale getirmesi ve iç siyasi kutuplaşmaları azaltması gerekiyor. Aksi durumda aslında sadece Türkiye için değil tüm ülkeler için cevap benzer. Dışarıdan gelen sermaye ne kadar güçlü olursa olsun 3 olmazsa olmaza ihtiyaç var. Politik istikrar, ekonomik sürdürülebilirlik ve toplumsal güven.